Merhaba arkadaşlar. Bugün sevgililer günü. <laughs> Biz de magnolya yapalım. Aslında sevgililer günü her gün. Her gün kutlayın birbirinizi. Her gün sevin inşallah. Evet, biz önceki gün demiştik magnolya yapacağız diye. Ali işte yani bugün yapalım. Yetiştiremedik işlerimizden dolayı. Şimdi hep beraber yaklaşık mesela 1 litrelik dediler, ben 2 litre koydum. Ben hepsini fazla fazla koydum. Külfet kalabalık biliyorsunuz. Bir de çocuklar çok seviyorlar. Annem onlara da getiririm. Babam da çok seviyor bunu. Ne koydum? 2 litre sütüm var bunda. 2 su bardağı şekerim var. 2 kaşık un, mesela 1 litrede ben 4 kaşık tepeleme un koydum. Gördüğünüz gibi. Şimdi çabuk çabuk yapmam lazım çünkü topaklanmasın. Aynı şekilde yine 4 kaşık ben nişasta koydum. Bu dediklerim 2 litre süt için, yanlış anlamayın. Evet. Bir tane de yumurtanın sarısını koyacağım. Şimdi sürekli karıştırmaya başlayacağım. Bismillah. Kıvam aldıktan sonra da ben buna 2 tane vanilya koyacağım. Evet, 2 kaşık da tereyağı koyacağım. Bizim evde sütlü bir şeyler çok daha seviliyor yani. Mesela akşam yaptım. Nişasta kuymağı deriz, bilmiyorum siz bilir misiniz? Üstüne böyle yine aynı, nasıl diyeyim size? Kuymak gibi işte yaptım. Üstüne de tereyağı erittim, döktüm. Yani çocuklar istiyorlar hep yemeğin peşine, mesela ilerleyen saatlerde anne bir şey yap da yiyelim diye. Bu akşam da bu olsun.
Evet arkadaşlar. Size annemin çiçeğini göstereyim. Allah'a sanız bakın ha buraya.
Ama bu sevgililer günü için değil. Ne için?
Ne için?
Evet.
Ne bileyim.
Kaç sene girdim ben bugün oğlum?
Arkadaşlar bu çiçeğin üzerinde 30 sene yazıyor. 30 senenin <laughs> emeği var bunda.
Evet, ben bugün 30 seneme girdim. Bugünkü günde evlenmiş oldum. Yani sevgililer günde evlenmiş oldum. 30 seneye girdim inşallah. Nice senelere yine eşimle inşallah birlikte, ailemle. Çok şükür Allah herkese de nasip etsin.
Tamam.
Nasıl yani tamam?
He?
Nasıl yani tamam?
Amin diyorum.
Ha, amin de. İyi, İnşallah. Evet. 30 sene dile kolay. Gerçekten düşününce insan az bir zaman değil. Evet, iyisiyle, kötüsüyle. Çok şükür Rabbime. Çok da kötü şey. Tabii ki herkes bir şeyler çekiyor. Bazı şeyleri hiç kimse yani demezsin ki ben bir şey çekmedim. Kimi çocuğundan çeker, kimi eşinden çeker, kimi gelininden çeker. Benim gibi mesela. Buradan kısa bir not bırakayım. Kimi kaynanasından çeker, kimi hastalıkla çeker. Cenab-ı Allah Rabbim herkese bir yerden bir şey verir. Adına kurban olduğum. Bizim de imtihanımız böyle. Yapacak bir şey yok. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın her zaman. Allah daha kötülerini vermesin. Hastalık vermesin. Çekilmeyecek dert vermesin. Yani zor. Ben onun için her zaman diyorum ki Allah herkesin de benim evlatlarım da karşısına Rabbim inşallah güzel insanlarla karşılaştırsın. Ama bazı şeyler de işte elimizde olmadığı için yapacak bir şey de yok.
Evet arkadaşlar, bugün sabah kalktım.
Yani
Anneme dedim ki yavru ceylanım dedim, sen dedim bugün ev işlerini hallet. Ben dedim ahıra gideyim. Ama dedim geldim dedim ama magnolyamı hazırlayacaksın. Dedi bana ki Aliş dedi bugün dedi hiç halim yok dedi.
gerçek halim hiç yoktu.
Bugün dedi hiç dedi yapmayayım bunu. Yaparım dedi yarın. Ben de dedim ha ki vallahi o tatlı benim aklıma girdi. O dedim ya bu akşam olacak ya da cinayet çıkacak bu evde. Baktım kalkmaya gene.
<laughs> Migrenim var, migrenim arkadaşlar.
Vallahi
Akşam vurdu, gözüme vurdu aslında. Yani o tuttu beni, migrenim tuttu. Başka yani bir şeyim yok da şükür.
o da kıramadı beni. Dedi yapalım bakalım Aliş. Kalktık öyle yapıyoruz. Şimdi az sonra
Çok basit, gerçekten çok basit. Çok da güzel yenen bir tatlı. Ama benim aslında meyve de koyuluyor da meyvem yok. Oğlan bilsem, oğlan şimdi geldi okuldan. Bilsem bu saatte de geleceğini. Hep bazen baba, yani çoğunlukla babasından geliyor akşamda. Okuldan dükkana geçiyor. Bilsem bu saatte ısmarlardım ama geleceğini bilseydim yine söylerdim ona.
Allah annesini hiç dert etme, ben meyvesiz de yerim.
Ya meyvesiz de oluyor. Ama olsa daha güzel olurdu. Görünüşü de daha güzel olurdu.
Evet arkadaşlar, kafelere gitti da 25-30 lira vermeniz hiç gerek yok. Akşam bir arkadaş geldi yanıma, diyor bana ki gittim diye kafeye diye yemek yiyeceğim diye. Açtım diye menüyü dedi. En ucuz dedi tostlan dedi hamburger dedi normalde kafede. Açtım diye menüyü yazaylı 2,40 lira. Tost 45 lira hamburger.
Yazık. Gerçekten yazık.
Gittim diye şeye dürümcüye, dürümcüde sardım güzel. İki tane dürüm yedim. 20'şer liralık. Ne oldu? İki katını yedi. Bizim hesapta şimdi öyle. Gittim iki tane krema aldım. Şimdi burada dolduracak bunlar yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bardağımız var.
6 tane. Ya.
Ayrıyeten yani bu bir 6-7 tane daha yapar yani, çıkar.
Bu fazla canım, ben fazla yaptım. Çıkar.
Yani şimdi millet de bu kadar soymaya hiç gerek yok. Ayıp. Ayıp yani. Şimdi devlet bir yandan çıkartıyor, kafele bir yandan çıkarıyor. Tamam, bunda da bir yandan haklı ama yani bu kadar olmaz. Evet sevgili takipçilerimiz, kıvamını aldı.
Evet, şimdi alt ocaktan alıyorum. Yağını koydum. Burada da 2 paket vanilya vardı. Şimdi yağ eriyene kadar bunu yine böyle çırpacağız.
Arkadaşlar sana yağ tereyağı fark etmez. Pek tereyağısı olup sana yağısı olmayan olur.
Mesela benim gibi.
He.
Tereyağı daha güzel lezzet verir. Ama benimki de yani kendi tereyağım bitti de tereyağı kullandım şu an. Yine tereyağı yani.
Arkadaşlar taş patlasın 40 liralık bir maliyeti oldu bize. Yani bu da 2 bardak Magnolia'ya tekamül ediyor. Ama bak şimdi biz kaç bardak yapacağız?
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi benim burada burçak bisküviti var. Evet, gördüğünüz gibi şimdi ben kuplarını boşaltayım. Aliş kaşık bekliyor duruyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu da üstüne döküyoruz. Bakın ilk önce altına atıyor annem birer kaşık. Yani bunu da yediren bu yani. Bisküvi olmasa bu kadar şey olmaz.
Aşağı getireyim sizin daha rahat görebilmeniz için. Dediğim gibi siz meyve, çilek olur, muz olur. Yani dilediğiniz meyveyi koyarsınız. Benim portakal, mandalina vardı ama onları istemedim kullanmak. Onlardan sulanır diye istemedim yani.
Gerçekten çok pratik. Yani evinizde olan şeyler bir evinizde olmasa bir kremanız olmaz. Yiyecek mi minik? Yer misin? Buna biraz fazla koyduk. Üstüne ben biraz daha püsküvit yapacağım, onun için fazla oldu, fark etmemiş.
Arkadaşlar 3 kat bisküvi koyarız ona.
Tamam. Ne Mustafa? Annesi bir şey yapıyorum. Dur sana bakacağım şimdi.
Tam videonun ortasına gelirler böyle dilsiz gibi hareket yapaylı ya. Gari hangisine cevap vereceğini şaşırıyor.
Bunu da biraz sıkışıyor. Evet canlar. Siz mesela bunun en üst katına fındık da koyabilirsiniz.
Ama o ne hasta oldun anne.
Aslında hafif dolduracağım fazla. Bunun arasındaki biraz kötü oldu. Evet.
Kimseye haksızlık yapmaz.
Yapamam.
Ha buna birazcık yaptın ama.
Hangisine oğlum?
Ha buna.
Yok. <laughs> Bu da al. Gönlün kalmasın. Evet arkadaşlar, size iyi seyirler. Ben şimdi diğerlerini doldurayım.
Evet. Sevgili takipçilerimiz, yarınki videomuzda buluşmak üzere. Yarınki videomuz çok daha güzel olacak. Yani bir açıklamamız olacak orada.
Sürpriz.
Sürpriz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Hayırlı akşamlar herkese.